Rahmetli abimin bestesini tamam okurum. Vane dine dine nane xwe xelemin alal ke vezi terim be xatire tew. Lele qegazi da zanem kijar yem deve teradayna ke xuşku brete. Gaze bişen dala tevegerim Mada çavete danan mestrete lele. Lemin aman, lemin aman, divane kirme, lemin aman. Gacı gacım gagaze kafa ser devirede. Aksız aksız mı gagaze seri kafa seri kadere de. Barfaka kana kanem. Aksız aksız mı gagaze piye kafa barka bakım reş giredim. Uy tüşe bibine. Gacı gacı gitte büyünü te gazda. Dostum o siyah saçını bensiz bir gün sen ördün mü? Canım o siyah saçını bensiz bir gün sen ördün.